Kanalıma ve mutfağıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan 10 dakikada yapabileceğiniz oldukça fresh ve çok güzel bir pasta tarifim var. Bunun için bir kelepçeli kek kalıbına, bir paket kedi diline ve biraz da portakal suyuna ihtiyacımız var. Önce kedi dillerimizi portakal suyuna batırıyoruz ve şekerli kısmı üst kısma gelecek şekilde kelepçeli kek kalıbımızın tabanına yerleştiriyoruz. Tabanını tamamen kaplaması için arkadaşlar ben kedi dillerini kırarak yan taraflarını da şöyle yerleştirdim. Bakın şöyle her tarafına gelecek şekilde kapladım. Şimdi kremalarını yapacağız. 2 tane tenceremiz var. Önce birinci tenceremize yarım litre taze sıktığım portakal suyunu döküyorum. Ve 4 yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. Mısır ya da buğday fark etmez arkadaşlar. Ve 4 yemek kaşığı da şekerimizi koyuyoruz. Ve diğer tenceremize de yarım litre sütümüzü ilave edelim. Aynı şekilde 4 yemek kaşığı nişasta ve 4 yemek kaşığı şeker ilavesi yapalım. Ve ocağa geçmeden şöyle karıştırarak topaklanmaması için şöyle birazcık karıştırarak bekliyoruz ve şimdi ocağımıza geçiyoruz. Ve kremalarımızı aynı anda karıştırarak, dikkatli bir şekilde karıştırarak pişmesini sağlıyoruz. Kremalarımız pişti arkadaşlar. Bakın kıvam aldı. Çok güzel bir şekilde pişti. Ve ben sütlü olan kremaya çok az beyaz pul çikolata koyuyorum. Siz ilave etmeyebilirsiniz ama çok lezzetli oluyor. Ve portakallı olan kremaya da bir tatlı kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Şimdi kremalarımız hazır arkadaşlar. Ocaktan alıyoruz.
Ve şimdi kedi dillerimizin üzerine şöyle ikişer kepçe olacak şekilde ortasına, tam ortasına denk gelecek şekilde döküyoruz. Mutlaka siz de böyle yapın arkadaşlar. Servis yaparken göstereceğim. Çünkü çok güzel bir görsel olacak kestiğimizde göreceksiniz pastamızı. Bu işlem kremalarımız bitene kadar devam edecek. Şöyle kremalarımızın iyice dibini sıyıralım. Portakal kremamızı da şöyle iyice sıyıralım kepçemizden ve tenceremizden. Son olarak döküyoruz. Ve şöyle üzerini düzeltelim ve en az 3-4 saat dolabımızda donması için gönderiyoruz dolabımıza şimdi. Burada 2 su bardağı süt ve 1 paket kremole var. Mikser yardımıyla kremolemizi şöyle 5 dakika kadar çırpıyoruz. Ve burada da 1 çay bardağı sütümüz ve 1 poşet krem şantimiz var. Onu da ayrı bir kasede çırpıyoruz. Şimdi ikisini birleştireceğiz arkadaşlar. Kremolemizin üzerine çırptığımız krem şantimizin tamamını döküyoruz. Ve şimdi ikisini şöyle güzelce karıştıralım. Homojen bir kıvam alana kadar güzelce spatulamızla karıştırıyoruz. Şimdi üst kremamız da hazır arkadaşlar. Pastamızı dolaptan çıkarttık. Şimdi de kelepçesinden ayırıyoruz. Ve yaptığımız kremamızı tamamını şöyle önce üzerine dökelim. Sonra da yanlarına güzelce yayarak bütün kremamızı pastamızın üzerine kaplayalım.
Şöyle bir hamur kesme aparatıyla ben yanlarını ve üzerini düzeltiyorum arkadaşlar. Düzelttikten sonra yine bir hamur kesme aparatıyla, tırtıklı olan bir hamur kesme aparatıyla da şimdi üzerine şöyle şekiller vereceğim. Ve şimdi pastamızı 4 eşit parçaya böleceğim. Sonra da onları birer daha tekrar bölerek toplamda 8 eşit parçaya böleceğim. Ve her böldüğünüzde arkadaşlar bıçağınızı bir peçeteyle silerseniz çok daha iyi sonuç alırsınız. Ve ben bu arada portakalları yuvarlak şekilde önce dilimledim ve sonra da onları tekrar 4'e bölerek böyle portakal dilimleri elde ettim arkadaşlar. Biraz sonra bu dilimlerle, portakal dilimleriyle de üzerini süsleyeceğiz pastamızın. Şimdi her bir portakal dilimini pastamızın her bir dilimine gelecek şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Ve pastamız servise hazır. Şimdi ben bir dilim tabağıma koydum. Şöyle size yakından göstereyim. Bakın ne kadar güzel oldu. Oldukça fresh, pratik ve çok lezzetli bir pasta. Gerçekten çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Böyle fresh tatlı seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tam da mevsimiyken portakalın. Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğenmeyi lütfen unutmayın. O değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.